Herkese merhaba sevgili yengeçler, canım yengeçler, tatlım yengeçler. Sizi çok seviyorum. Kendimi de çok seviyorum. <laughs> Evet sevgili yengeç burçları. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyor? Şöyle kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Bu arada ben Alev Kula, Tarot Master'ınız, yaşam koçunuzum. Kanalımızı beğeni, abone ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sevgili yengeçler, huhu. Aman yengeçler, canım yengeçler. Şimdi bakın, yengeçlerin gerçekten son dönemde yaşadığı çok ciddi, çok ağır problemler oldu. Ağustos ayında verimli bir Ağustos ayına geçtiniz ama sıkıntılı olan şey şu aslında. Karar vermek noktasında gerçekten kendinizi kararsız, önünüzü göremediğiniz konular var. Bunlar özellikle ilişkilerinizle alakalı. Bile isteye durum çok mantık çerçevesinde aslında baktığında normal şartlarda böyle bir ilişkiyi asla yaşamam dediğiniz ilişkilerle alakalı bazı durumlar var. Kendinizi böyle bir durumun içerisinde bulabilirsiniz. Ya da böyle bir durumun içerisindeyseniz bu duruma çok fazla artık bağımlılık ve bir aşırılık durumunu yükleyebilirsiniz. Çünkü yengeçler sevdiği zaman bağlanmak noktasında maalesef bir aşırılığa kaçabiliyorlar. Şimdi hak ettiğinizi alacağınız, parasal noktada kazançlarınızın olacağı ve bir şekilde elinize para kaynaklarının geçeceği bir durum var. Fakat aynı zamanda da burada askıya alınan bazı durumlar da var. Yani bir kısmı işini çok kolaylıkla halledebilirken yengeçlerin, bazı yengeçlerde de bir bekleme durumu, bir durağanlık olacak. Çünkü yengeçlerin bir kısmında vaat edilen bazı durumlar söz konusu olabilir. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız filan bekliyorsunuz, bekliyorsunuz yok ama merak etmeyin. Eylül sonu itibariyle özellikle Ekim ayı içerisinde bu konuyla alakalı çok ciddi şekilde değişim ve dönüşüm yaşayacaksınız. Olmaz dediğiniz, emin olmadığınız konularla alakalı çok güzel değişimler başlayacak. Parasal kaynaklarımızla alakalı evet borçlarımız çok oldu, kazandık da ama hani bir türlü dengeyi tutturamadık ama Eylül ayında rahatlayacaksınız ya. Hatta iki işi birden götürmeye devam edeceksiniz. İki işte çalışmıyorum, işim yok diyenler bir anda kendini iki işte bulabilir. Ev de sizin için bir iş. Hem ev hem iş hayatınızı bir arada götürmek zorunda kalabilirsiniz. Aynı zamanda çalışanlar için iki ayrı alternatifi birden devam ettirmek durumunda kalabilirsiniz. Bazılarınız da iki iş arasında kalacaklar, seçim yapmak zorunda kalacaklar. Ama bu süreç her ne olursa olsun sizin için oldukça iyi. Benim tavsiyem bildiğiniz yerden devam etmeniz sizin için çok daha sağlıklı. Yeni maceraları şu an için gerek görmüyorum sevgili yengeçler.
İlişkileriniz noktasında özellikle yakın çevre, kardeş, aile konuları, dediğim gibi komşular ya da bağ kurduğunuz kimselerle alakalı bazı anlaşmazlıklar ve sıkıntılar söz konusu olabilir. Kendinizi bu dönemde biraz bunalmış hissedebilirsiniz. Aileyle alakalı aslına bakarsanız durup düşündüğünüz bazı konular var. Hayatınızı planlamak istediğiniz durumlar var. Bunlarla alakalı da güzel gelişmeleriniz var, yok değil. Beklediğiniz bazı haberler var. Bu haberler size gelecek. Özellikle devlet kapısıyla alakalı çözmeniz gereken şeyler varsa, beklediğiniz kimseler varsa, erkek kardeş konularınız varsa, erkek kardeşler, sevdiğiniz kuzenleriniz, erkek bireylerle alakalı bazı gelişmeler söz konusu olacak. Hayatınızda ilişkilerinizi daha ciddiye alabileceğiniz, ciddiye taşıyabileceğiniz, sözlenmek, evlenmek, nişanlanmak, ilişkiyi bir adım yukarıya taşımak konuları ve kendinizi aileniz içerisinde daha da gösterebileceğiniz bir durumun içine gireceksiniz. İlişkilerinizle alakalı güven kaygısı yaşayan sevgili yengeçler. Bu durumla alakalı bazı konuşmalar gerçekleşecek. Hatta bazı tanışmalar söz konusu olabilir. Cesaret noktasında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yapsam mı, yapmasam mı? Bu zamana kadar yengeçlerin birçoğunun aslında ilişkiler anlamında çok da şansı yaver gitmemiş. Kandırılmak ve aldatılmak konusuyla alakalı çok büyük kaygılarınız ve sıkıntılarınız var. Hayatınıza yeni girecek kişilerle alakalı da bu kaygıyı gördüğüm kadarıyla devam ettireceksiniz. Peki biz gerçekten bu kaygıya girmeli miyiz? Aslında girmeye gerektirecek bir şey yok. Sadece burada gördüğüm kadarıyla yengeçlerin beklentileri çok yüksek. Hani en ufak bir şeyde çok büyük bir senaryo yazabiliyor sevgili yengeçler. Dolayısıyla bu aslında sizi birazcık da handikaplı bir ortama sürükleyen şey bu oluyor yaşadıklarınızda. O yüzden birazcık daha sakin, olayları akışına bırakmak, sıfır beklenti, sonsuz mutluluk mottonuz olsun. Bu şekilde devam etmek çok daha sağlıklı ve sizi yormayacak bir sürecin içerisine sokacak. Sağlık noktasıyla alakalı küçük halsizlikler söz konusu olabilir. Bazı durumlarda yarıya kesme, hatta taşınma planları olanlar bunu iptal etme gibi bazı durumları söz konusu olabilir. Hakkımı alamıyorum, eşimden nafakamı alamıyorum. İşte eşim benimle parasını paylaşmıyor. İşte alacak paralarım var, bir türlü gelmiyor diyenler. Bunlar da bu konuyla alakalı bazı çözümcül noktalara girecekler. Bir fırsat yakalayacaksınız. Bazı yengeçler kariyer hayatlarında almak istedikleri ya da yarıda bıraktıkları yapıp da bitirip de aldıkları eğitimi bitirip de ya aldım ama çok da bir şey yapamadım Kullanamadım yerinde diyen yengeçler bu konularla alakalı da bilgilerini gösterebilecekleri, değerlendirebilecekleri fırsatlarla karşılaşacaklar. Kariyer hayatınızda çok fazla var insan etrafınızda, iş hayatınızda. Bu kişilerle alakalı çok ciddi verdiğiniz mücadeleler var. Yengeçlerin yıldız olarak da kimisi gerçekten çok ciddi anlamda bir zayıflığa sahip oldukları için güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz. Yani yaşadıklarınızdan çok ciddi ders alıp artık atak yapacağınız, daha hırslanacağınız bir dönemdesiniz. Kesinlikle unutmayın. Sosyal çevrenizde çok güzel arkadaşlıklarınız var. Uyum sağlayamadığınız, sevmiyorum yani çok artık aram eskisi gibi iyi değil dediğiniz insanlardan güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Yeni çevreler, yeni insanlar, aşk hayatında yepyeni şeyler yaşayacaksınız sevgili yengeçler. Eylül ayının sizin için çok keyifli ve çok güzel geçmesini diliyorum. Tekrar dediğim gibi beğeni, abone olmak ve yorum yapmakla alakalı desteklerinizi bizden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Antalya'dan hepinize sevgiler.